Sen de alışırsın artık yalan yok ya. Bir tanışırsın sana kanım tok okay. ya. Kaybettim her şeyimi sende zamanla düzeltmem gerekiyor kafamı parayla aram yok okay. ya. Sen de alışırsın artık yalan. var kafamda ve biraz kafa dağıttım İstemediğin her şeyi inan isteyerek yaptım Hayatım zor kızım sen zora alışacaksın Doldum artık anla beni senden uzaklaştım Evet zor biraz sorularım sen cevap arıyorsun Bence beni benden daha iyi tanıyorsun İçimde saklı her şey niye kaçıyorsun Yavrum sen her şeyi inatına yapıyorsun Değilim eskisi gibi Ben bırakmışım her şeyimi o yolun başında Bir yerde görsen beni tanırsın demi. mi? Umumda değil inan artık aklım hep başımda Sen de alışırsın artık yalan yok ye Biriyle tanışırsın sana karnım tok ye Kaybettim her şeyimi sende zamanla Düzeltmem gerekiyor kafamı parayla Sen de alışırsın artık yalan yok ye Biriyle tanışırsın sana kanım tok ye Kaybettim her şeyimi sen de zamanla düzeltmem gerekiyor Kafamı parayla aram yok ye Sen de alışırsın artık yalan yok ye Biriyle tanışırsın sana kanım tok ye Kaybettim her şeyimi sen de zamanla düzeltmem gerekiyor Kafamı parayla aram yok ye